Evet, şimdi bir müzik dinleyeceksiniz. Baby Shark. Zannediyorum ki, evet, duyuyorsunuz değil mi? Zannediyorum özellikle çocukları küçük olanlar bunu çok iyi bilecek. Bilmeyeniniz çok azdır. Baby Shark. Özellikle çocuklar, anneler, babalar, çocuğu olanlar, olmayanlar, herkes bir şekilde aşina. Marş gibi ezbere biliyoruz bu şarkıyı. Nasıl? Çünkü her yerde çalınıyor. Üstelik tüm dünyada da böyle. Şarkı bir rekora imza attı. Onun için bu bültende yer alıyor. YouTube'da 7 milyardan fazla görüntülendi ve artık zirvede.
Baby Shark Despacito'yu solladı. YouTube'da gelmiş geçmiş en çok izlenen video oldu.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
En çok görüntülenen şarkı unvanı Porto Rikolu pop yıldızları Luis Fonsi ve Daddy Yankee'nin Despacito adlı parçasına aitti. Şarkı 6 milyardan fazla görüntülenmişti. Ama çocukların dilinden düşmeyen Baby Shark, Despacito'yu tahtından etmeyi başardı. Güney Koreli Pinkfong şirketi tarafından kaydedilen çocuk şarkısı Baby Shark 7 milyardan fazla görüntülendi ve YouTube'da şimdiye kadar en çok görüntülenen video oldu. Bu taht kavgasında dikkat çekense Güney Kore'nin başarısı oldu. Çünkü YouTube'da en çok görüntülenme alan ve tüm dünyayı sallayan Gangnam Style'da Güney Koreli bir şarkıcıya aitti. Daha sonra bu tahtı devralan Porto Rikolu Despacito unvanını yine Güney Kore'ye devretti.
Despacito.